Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanları dikişsiz pijama dikeceğiz arkadaşlar. Çok kolay, hem pratik şekilde dikeceğiz. Kumaşımı önce 2'ye sonra 4'e katladım arkadaşlar. Kumaşımızı katlarken kalça ölçüsüne dikkat ediyoruz. Kalça ölçüsü 1/4 yapıyoruz. 4 santimde ön ağ verecek şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Benim çalışacağım beden 46 beden, kalça 112. 4'e bölüyorum. 28 santim, 4 santimde A payı vererek katlıyorum arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi kumaşımızın üzerinden bir düzeltme çizgisi çekiyorum. Kendinden lastikli olacağı için <clears throat> 4 santim lastik katlama payı veriyorum. Çizgilerimiz gözüküyor mu bakıyorum. 4 santim katlama payı veriyorum arkadaşlar. Kendinden lastikli olacağı için 4 santimde ön için düşüklük için işaretliyorum. Şu şekilde. Ve hemen bu çizgileri çiziyoruz arkadaşlar. Bakın. Ben şöyle mavi sabunla çizeceğim. İnşallah gözükecek. 4 santim lastik için, 4 santim de ön düşüklük için çiziyorum. Şimdi hemen oturuş yüksekliğini işaretliyoruz. 8 santim çizdiğimiz paydan sonra arkadaşlar. Evet. Çok yüksek değil, çok düşük de değil. Normal bir beden için ben bu pijamada şöyle 27 santim oturum düşüklüğü yapıyorum. Oturuş yüksekliği yapıyoruz. Pijamamızın boyu şöyle 92 santim arkadaşlar. 92'den hemen pijamamın boyunu çiziyorum. Siz istediğiniz boyda yapabilirsiniz kendi boyunuza göre. 2 santimde kıvırma payı çiziyorum. Şimdi şuradan oturuş yüksekliğinden hemen çiziyoruz. Buraya basen hattımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bizim basen ölçümüz 28 santim. 28'i buradan işaretliyorum. 4 santimde ağ için işaretliyorum. 28'i hemen yukarı çıkarıyorum lastikli olacağı için. Şu şekilde yukarı Çıkarıyorum. Pratik bir şekilde ağımızı çiziyoruz. Şimdi diz ölçüsü arkadaşlar. Diz ölçüsü her zaman sabittir. Şu şekilde. Pijama ya da pantolon boyumuzu ikiye bölüyoruz. 92, 46 yapıyor arkadaşlar. 6 santimde ekliyoruz 46'ya. 52 yapıyor. 52'den işaretimi atıyorum. Hemen diz hattını çiziyorum. Dizimizin ölçüsü 24 santim. Şuraya hemen 24'ü yerleştiriyorum. Paçamız ise 21 arkadaşlar. 21'i de buraya yerleştiriyorum. Paçayla dizi düz cetvelimizde çiziyoruz arkadaşlar. Bakın. Ön ağımızı riga cetvelimizde çiziyoruz. Bakın şu şekilde. Riga cetvelini yerleştirirken arkadaşlar bakın riga cetvelimizin burası aşağıyı düz karşılayacak. Buna çok dikkat edelim. Bir ucu ağda, ön ağımızda, bir ucu da burada olacak arkadaşlar. Evet, ön paçamızı çizdik. Şimdi arka ağa geliyoruz arkadaşlar. Arka ağımız basenimizin 8'de biridir arkadaşlar. Yani bizim şuraya kullandığımız 28 santimin yarısı 14 santimdir arkadaşlar. Evet, şimdi arka ağım için yerleştiriyorum. Bakın ama nereden? Şuradan. Bakın yeri burası. Buradan tutuyorum şu şekilde. 14 santim arka ağımı işaretliyorum. 1,5 santimde aşağıya iniyorum. Arka ağımızı buluyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burası da arka ağımız. Arka ağımızı da düştük. Arka bacak için 2 santim pay vereceğiz ama önce ön bacağımızı kesmemiz gerekiyor. Şimdi ilk çizgiden 4 kat olarak pijamamızı kesiyoruz. Burayı 4 kat kesiyoruz. Burayı da 4 kat kesiyoruz. Ön ağımız.
Tek kata düştük arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Şimdi burayı kaldırıyorum. Ön bacağımı kesiyorum. İki kat olarak. Paçayı da 4 kat olarak kesiyorum. Şu şekilde çıkarıyoruz. Şunu da alıyoruz. Şimdi arka diz için 2 santim dikiş payı veriyoruz arkadaşlar. Bakın 2 santim. Paça için de aynı 2 santim veriyoruz. Dize kadar düz cetvelle çiziyoruz. Bakın. Dize kadar düz cetvelimle çizdim. Dizden sonra yine riga cetvelini kullanıyoruz. Şurayı 14'e bir işaret atıyoruz. Şurası bizim arka ağımız. Cetvelimizi buraya dayıyoruz. Ve yine burayı karşılayacak şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Arka ağımı çizdim. Arka ağı çizerken cetvele uyacağız arkadaşlar. Bakın şurada biraz genişleme oluyor. O olabilir. Şöyle de yapabiliriz. Yani cetvelimizin neresi düz geliyorsa şu şekilde çiziyoruz. Şu çizgiyi tamamlaması gerekiyor. Evet, şimdi hemen arka ağımı da kesiyorum. Ve gördüğünüz gibi pijamamızın arka ve önü arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Şu ortaya bir çıt atalım. Çünkü ön düşüklüğümüz var arkadaşlar burada. Arka yüksekliğe değmeden sıfırdan başlıyorum ve öne doğru 4 santimi atıyorum ön düşüklüğü için. Şimdi pijamamızın görünümü bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Ön A, arka A. Buralardan dikiyorum. Geliyorum. Pijamamızın ağlarını diktik. Hemen bacak arasını açıyorum. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, bacak arasını bu şekilde hemen overlock'ta dikip geliyorum. Burayı da böyle dikeceğiz. Sonra belimize göre kestiğimiz lastiğimizi buradan birleştireceğiz. Lastiğimizi dörde bölüyoruz. Pijamamızı da dörde bölüyoruz. Bu şekilde dikip geliyoruz. Ben pijamamı bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik, çok pratik, kalıpsız. Ölçüye göre 46 beden pijamamız çıktı arkadaşlar. Kalçamız 112, 46 bedende. Bedenler arasında 4 santim var arkadaşlar. 48 bedenin kalçası ise 116'dır. Bedenler böyle 4-4 büyür. 46'dan sonra büyük bedene geçilir arkadaşlar. Evet, bugünkü <clears throat> videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar, beğeni ve yorumları unutmayalım. Bu bilgiler ancak modelistlik derslerinde bile yok arkadaşlar, böyle bilgiler. Gördüğünüz gibi pijamamız çok şık ve kolay oldu arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Lütfen arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abonelikler ücretsizdir. Ayrıca YouTube'da bir kanalım daha var. Asya'nın Dikiş Evi. Aboneliklerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.